Oh gülüm, beraber yeneceğiz mahcubiyetini.
Mahcubiyet! Seni yeneceğim ulan!
Bünyamin, senin gençler olurum.
Ben senin için Ferhat olur dağları delerim Zerrin!
Hangi dağlara kız?
Fuji Dağı'nı. Sen şimdi geyşe olunca otomatikman Japonya'da dağı bulup deleceğiz.
<laughs>
Zerrin, gülüyorsun da benim seni seviyorum bir süredir öyle havada asılı kaldı, sallanıyor.
Ha, yanına arkadaş arıyor he mi? <laughs> Bünyamin! Ben seni öyle seviyorum ki bu Beyoğlu'nu yakarım ulan!
Ben sana ömrümü veririm kızım.
Ben sana tapumu veririm oğlum. Bayağı iskanlı falan.
Ben sana malımı, mülkümü, bütün tapusunu üstüne bir de araba veririm.
Ben sana tek böbreğimi veririm.
Böbreğini mi? Gerçekten mi?
He, vallahi o kadar seviyorum.
Zerrin, ben deminden beri palavra sıkmıyorum yalnız.
Ben de sıkmıyorum.
Böbreğini verirsin yani.
Böbrek sote mi yapacaksın? <laughs> Niye takıttın böbreği?
Şimdi orası benim sorunum. Verir misin tek böbreği?
Evet.
Vermezsen?
Vermezsem ikincisi bedava. <laughs>
Böbreğimi veririm diyorsun yani. O kadar seviyorsun.
He. He.
İyi, bu lafını unutmayayım Zerrin.
Bünyamin üçüncü böbrek lazım gibi mi hissediyor? O kadar tuvaleti girdiyse şu ara sokağa girip falan. <laughs>
Anam sapasağlam çocuk ne yapsın seni böbreğini? Sarhoş muhabbet işte.
He, değil mi kız?
Her gece bir kamyon öküze senin bıyığını kolye yapıp gerdanıma takarım diyorsun. Hiç yaptın mı?
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız herkes.